Ezgi Hanım'ın kaçtaydı? Tamam, süper. Tamam. Ben yine arayacağım, haberleşiriz. Mahmut,
Beste.
hayırdır böyle haber vermeden çat kapı gelmeler falan?
Aradın ya ondan geldim.
Yo, aramadım ben. Belki yanlışlıkla cebimde çaldırmışımdır, bilmiyorum.
Dediğin gibi olsun.
Ne oldu Mahmut?
Dışarı çıkarız belki dedim. Bak çok iyi bildiğim bir tatlıcı var. İddia ediyorum böyle şöbiyet yememişsindir.
Ağzımızın tadı yerine gelsin diyorsun ha?
Hı?
Yok, ben gelmeyeyim. Zaten çok da çıkasım yok. Eğer başka bir şey yoksa...
Var. Ben aslında sana bir şey söylemeye gelmiştim. Hani o geçen gün bizim evde gördüğün adam var ya. Ben ona ne yaptım biliyor musun? Polise verdim. Nasıl yapmışım?
Zaten en başından beri yapman gereken şeyi yaptığın için seni tebrik etmemi mi bekliyorsun Mahmut?
Evet, beklemiyorum. Yani ben sadece... Ben senin için değişirim Beste. Vallahi. Değişirim yani.
Emin misin? Yani söylemesi kolay ama bir insanın değişmesi çok zordur.
Ben sözümden dönmem Beste. Ağzımdan bir kere çıktıysa sonuna kadar giderim. Yani evet. Bunu senin için yaparım. Peki sen benim için bir şey yapabilir misin?
Ne gibi bir şey?
Benimle düğüne gelir misin? Ya sünnet düğününe yani. Ne oldu ya?
Ya sünnet düğünü mü? Ben <laughs> hayatımda hiç böyle bir teklif almadım. Sen ciddi misin?
Ciddiyim ya tabii. Çok güzel olacak vallahi bak gel. Kirvesiyim çocuğun. Çok da tatlı bir çocuk. Seni tanısa çok mutlu olur.
Yani bilemedim ben.
Ya hem ilk defa yani gidiyormuşsun. Bak bir ilk daha olur. Ne olacak ha? Değişiklik.
Bayağı düğünmüş burası. Yani çok kalabalık.
E tabii Beste, sünnet düğünü işte. Gel gel. Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıştırayım Beste, alımın kızı.
Merhabalar.
Servet eniştem. Gel gel. Sen gerildin mi biraz ya?
Gerildim Mahmut. Ya kimseyi tanımıyorum. Bir de kıyafetim pek uygun değil gibi geldi.
Saçmalama Beste, olur mu öyle şey? Çok güzelsin. Gel.
Ya ben takı falan da almadım.
Ya onları ben hallettim, sen merak etme. Hadi. Aa, hoş bulduk. Dur dur, sakin dur. Dur dur, vereceğim, vermez miyim? Dur dur, al al, bekle bekle bekle, sakin sakin. Teker teker ha. Birer tane almaya bak ama birer tane fazla almak yok. Hepinize kalsın ha. Al bakalım, al sen de. Al al sen de al. Ha, al. Al sen de al. Al sen de. Al bakalım. Ha. Gel. Ablamların yanına gidelim, oradalar. Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar. Aa, merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Estağfurullah. Ablacığım, abla.
Hoş geldin Beste. Hoş bulduk.
Gel, gel sen şöyle otur. Gel. Besteciğim tanıştırayım Zübeyde abla, Beste.
Merhaba.
Asiye abla, Beste.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Oh. Ha.
Mahmut abi, Mahmut abi.
Gel, gel. Gel seni onlarla tanıştırayım. Aslanım benim be. Koçum, gel sen bakalım ağzına. Heh. Ha şöyle. İnşallah. Heh.
Sağ ol Mahmut abi.
Ne demek?
Güzelmiş.
Hop hop hop. Bak ablana yan gözle bakma, yakarım seni ha. Hadi geç otur tahtına. Geç. Ha.
Oynayacağız, oynayacağız. Tamam, birazdan geleceğim. Yengenizi bir oturtayım. Hemen geleceğim birazdan. Beraber oynayacağız, dans edeceğiz. Tamam hadi. Hadi birazdan geliyorum.
Ne kadar çok seviyor çocuklar seni.
Ben de onları vallahi.
Senden çok güzel baba olurmuş Mahmut.
Kısmet güzel gözlüm. Nasıl olacaksa olsun yeter ki seninle olsun.